Pepe, Koca Ayı, Maşa, Kaktüs, Kuzucuk. Siz ne yapıyorsunuz? Çizgi film mi izliyorsunuz? Miki, oğlum sen ne yapıyorsun orada?
Orada, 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 orada.
Sen de sürpriz mi yapacaksın?
Evet.
Ne yapacaksın? Söyle bakayım.
Bizi bekleyeceğim.
Sen mısır mı patlatacaksın oyuncaklara?
Evet.
Nasıl patlatacaksın? Bonbon mu yapacaksın?
Evet.
Söyle bakayım. Nasıl yapacağız? Beraber mısırı patlatalım mı anneciğim?
Hayır, olmaz. Kendim yapacağım.
Sen mi yapacaksın?
Kendim yapacağım.
Tamam. Tamam anneciğim. Beraber yapalım, olur mu? Şimdi mısır patlatmaya başlıyoruz. Evet, mısır patlatmaya başlıyoruz. Önce yağımızı koyuyoruz anneciğim. Bir dakika dur. Az koyacağız. Biraz yağ koyalım, tamam? Bekle, bekle. Şimdi bekle anneciğim.
<laughs> Anne,
Bekle. Biraz da tuz koyacağız. İyi, kaşık vereceğim sana şimdi. Tamam anneciğim. Heyecanlı mısın?
anne, anne, lütfen.
Tamam. Şimdi bunu dökelim anneciğim. Mısırları dök sen. Yavaş yavaş dök. Önce altını açalım birazcık. Ay. Şimdi karıştıralım anneciğim.
Bir daha.
Sen karıştır.
Anne, bir daha, bir daha.
Tamam yeter. Şimdilik bu kadar yeter. Kim yiyecek anneciğim bu kadar mısırı? Sadece sen yiyeceksin. Pepe, Kuzucuk, Koca Ayı, Maşa hepsi onlar da yiyecekler. Birazcık dokunur sonra. Çok yağlı oldu mu dokunur. Tamam. Şimdi hafif karıştır anneciğim. Sonra kapağını kapatacağız. Bom bom yapacak, tamam.
Tamam.
Birazcık karıştıralım mı?
Hayır, ben.
Tamam sen karıştır. İyice karıştır anneciğim. Görüyor musunuz? Çocuklar ne kadar meraklı, görüyor musunuz? <laughs> Mutlu musun anneciğim?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Şimdi bakalım. Birazcık daha karıştıralım. Şöyle bir karıştıralım.
Anne, ben.
Tamam sen karıştır anneciğim. Niye kızıyorsun? Maşa ile kocayı senin gibi bağırmıyorlar. Bir tek sen bana bağırıyorsun değil mi anneciğim? Tamam. Şimdi kapağını kapatalım mı anneciğim?
Evet.
Dur bir dakika. İyice karıştır.
Anne, anne, lütfen. Anne, anne.
Tamam ver o kaşığı bana anneciğim. Aferin benim aşkıma.
Kapıyı kapatalım.
Şimdi kapat kapat. Kapat. Şimdi bonbon yapacak. Kapat kapat kapat. Bakalım mı?
Evet.
Patlayacak mı? Hadi bakalım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Nasıl olacak? Patlayacak mı? Anneciğim baksana. Daha şu anda hiçbir tık yok.
Ama bakmıyor.
Patlar şimdi, patlar. Şimdi bonbon yapar. Heyecanlı mısın? Elleme, elleme, elleme. Kapat, kapat, kapat. Kapat.
Kapat kapat. Bom bom yapacak, kapat. Bundan birazcık anneannene de verelim mi aşkım?
Açalım. Açalım. Ama
Kapat kapat, patlayacak, kapat. Kapat. Tamam, bekle. Şimdi bekliyoruz. Bakalım patlayacak mı? Yavaş yavaş böyle sanki patlama moduna geçti gibi.
patlamıyor anne. Anne patlamıyor.
Bekle, patlayacak. Sen buradan konuş. Bekle, patlayacak.
Anne anne ver.
Evet, mısırların patlamasını bekliyoruz anneciğim. Biraz bekle. Patlayacak bak.
Patlamıyor anne.
Patlayacak. Biraz sabırlı ol, tamam mı anneciğim? Dur bakalım patlayacak mı? Biraz açalım ağacını. Birazdan patlayacak.
Açalım mı?
Açma açma. Ağzını açarsan daha çok böyle bom bom yapar. Bom bom bom.
Hı.
Dur bekle. Bekle anneciğim, bekle. Bekle, sanki patlayacak. Dur. Dur dur. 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 Bekle. Bekle. Bekle anneciğim.
Anne.
Bekle.
Ha.
Anneciğim biraz bekle. Bekle bak kızardı. Elin yanar. Ya bir bekle sen.
Ay, ay.
Elleme sen. Elleme, ben yaparım. Sen dur. Pom bom yapacak. Bekle.
Şunu yapalım mı?
Hayır, daha bir şey içine koymayacağız. Yeter. Bekle şimdi, sabırlı ol. Patlamaya başlayacak. Bum bum yapacak.
Bum bum. Ay anneciğim. Anne.
Efendim oğlum, biraz sabırlı olur musun? Dur, elleme anneciğim.
Ne oldu, ne oldu?
Elleme bak, patlayacak. Bir anda patlayacak bunların hepsi bak. Bak görürsün ha. Bak yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Dur. Dur, elleme. Elleme sen onları. Çok tehlikeli. Patlayacak. Şöyle şöyle yapalım, patlasın.
Anne.
Sen buraya gel anneciğim, onları karıştırma. Bak patlayacaklar, patlıyorlar. Bak. Bak. Gördün mü? Sesler gelmeye başladı. Bak bir tane patladı, gördün mü? Şimdi bom yapacak hepsi. 1, 2, 3. Elleme, elleme. Elleme, elleme.
Kaşıyacağım, kaşıyacağım.
Hayır, hayır, karıştırsan daha çok patlar. Bak. Bak gördün mü? Bak mısırlar patlamaya başladı anneciğim. Bak gördün mü? Bak. Bak. Pıt pıt yapıyor bak. Pıt pıt. Bak. Gördün mü anneciğim? Elleme sakın sen onu. Bak. Bom bom yapacak.
Bir daha açalım mı?
Elleme. Hayır hayır, açarsan üstümüze gelir. Bak mısırlar patlıyor. Afiyet olsun aşkıma. Bay bay yap anneciğim.
Anne, ay.
Bak.
Ay,
Bak bom bom yaptı. Bom bom bom.
ah, bu da ne var?
Afiyet olsun oğluma.
Ah, ah.